Merhaba, hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi Murat Sağman'la birlikte Haftanın Notları programında karşınızdayız. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Semih. Hoş bulduk. İyi haftalar. Teşekkürler.
İyi haftalar. Bizler için çok güzel bir hafta başlangıcı oldu. Galatasaraylıyız ikimiz de ve 24. şampiyonluğumuzu kazandık. Öncelikle bunun için hem sizi tabii ki Galatasaray takımını, kulübünü, camiasını, futbolcuları, herkese tebrik ediyorum. Devamını diliyoruz her sene olduğu gibi. Ne diyorsunuz Galatasaray'ın şampiyonluğuna?
Evet, çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz tabii. Şampiyonluk çok güzel. Tabii yoğun bir hafta sonu geçti Galatasaray'la ilgili. Biliyorsun cumartesi de seçim oldu. Ben üçüncü kez büyük ve onur ve gururla seçim divan başkanlığında yer aldım. Yeni bir yönetim seçildi. Çarşamba günü mazbatalarını vereceğiz. Tebrik ederiz takımımızı. Bence Fenerbahçe'de çok önemli bir yarış oldu. Onu da söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi tek bir şampiyon çıkıyor. Çok yakın bitirildi biliyorsun. Rekor bir puanla şampiyon oldu Galatasaray. Ama Fenerbahçe'de biliyorsun 99 puan, 99 gol. Bence yani bu iki rekor çok kolay kırılmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne dersin? Ben bir tabloyu bir özetledim.
Evet.
Yani kimse de kızmasın yani şimdi şampiyon yani yılda bir kere de şampiyon olunuyor. 2-3 dakikada bunu ayırdık. Buyurun sen ne diyorsun?
Evet. Yani ortada güzel mücadele oldu. Dediğiniz gibi çok kıran kırana bir çekişme oldu. İki takım da Avrupa'da gitti. Biz Şampiyonlar Ligi'nde, sonra UEFA'da, Fenerbahçe Konferans Ligi'nde. Sonuçta dediğiniz gibi bir tek şampiyon çıkıyor. Bu sene yine Galatasaray oldu iki defa üst üste. Başta teknik direktörümüz Okan Buruk olmak üzere herkesi tekrar tebrik ederim. Bir Galatasaray olarak mutlu geçirdiğimiz seneler.
Biz tebrik ediyoruz ve seneye tüm takımlarımız güzel bir performans göstersinler Avrupa'da.
Evet.
Bütün takımlarımız.
Bu arada sportif başarılar demişken bir de Ergin Ataman'ı da tebrik ederim.
Tabii tabii. Onu da
Euroleague'i kazandı Panathinaikos'ta. Panathinaikos geçen sene çok kötü bir durumdaydı. Bu sene Ergin Ataman'ın başına geçti ve Euroleague'i kazandı. Bir defa daha kazandı. Efes bir sene de kazanmıştı Anadolu Efes'te. Tekrar kendisini tebrik ederim. Büyük bir başarı.
çok tebrikler. Ben şahsen de tanıyorum. Kendisine de mesaj attım. Buradan da tebrik etmiş olalım. Bence o da çok önemli bir başarı. Bu başarılar inşallah gelecek yılda da devam eder.
Avrupa'nın en önemli gelmiş geçmiş koçlarından biriydi zaten. Gitgide sıralamayı üste çıkıyor.
Tabii, tabii.
Belki de en büyüğü olarak kariyerini tamamlayacak. Gerçekten muazzam bir başarısı var. Ben de çok severim kendisini. Tebrik ediyoruz tekrardan. Madem sportif şeye açıldı, bir de kadın voleybol takımından bahsedelim istiyorsanız. Uçakla dönmeye yine bir defa daha ekonomi klasta uçma gündem oldu.
Evet.
Türkiye'nin yine Avrupa'da, dünya çapında gurur kaynağı olan bir voleybol takımımız var. Kadın voleybol takımımız. Bu muamele mi desek, bu özensizlik mi desek hep eleştiri konusu oluyor ama tekrarlanmaktan da vazgeçilmiyor.
Ne diyorsunuz?
Vallahi tabii çok bir gündem yani bugün neredeyse ya tabii çok ciddi bir gündem her yerden neredeyse hem konuşuluyor hem yazılıp çiziliyor. Vallahi takım sporu olarak en büyük başarımız kadın voleybolda biliyorsun. Tuhaf buluyorum yani çok kolay değil yani 13 saat böyle biliyorsun uzun boylular çok çok kolay değil uçmak. Bilmiyorum yani mutlaka herhalde son olur diye çok ciddi tepki var. Kimin hatası bilmiyorum. Yani Türk Hava Yolları topu oraya atıyor, federasyon Türk Hava Yolları'na atıyor. Bilmiyorum açıkçası ama çok hoş değil bunlar. Acaba tasarruf tedbirlerinden dolayı mı diyeceğim ama bilmiyorum.
Herhalde değildi diye <laughs> düşünüyoruz. Ne diyelim?
Yani dediğim gibi. Yani ülkemiz adına biliyorsun zor günlerde bir umut oldu bu takım biliyorsun.
Daha özenli, daha...
Yani çok zor dönemler geçti, geçebilir ve hatırlarsın o dönemde en başarılı spor branşımızdı ve gerçekten ülke içinde hep umut oldular.
Evet.
Hem kadınlarımız için, yetişenler için çok ciddi bir umut oldular ülke için.
Evet.
Çok önemli.
Hem kulüp bazında hem milli takım bazında gerçekten açık ara en başarılı olduğumuz branş.
Evet.
Ona göre davranılmasını istemek hakkımız tabii ki hem voleybolcu hem bizim.
Neyse buradan da biz de çağrımızı yaptık.
Evet. Ekonomiye, ana konumuza geri dönelim. İstiyorsanız geçen haftadan yine her zamanki gibi bağırıyorum.
Tabii.
Geçen hafta Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Zaten beklenen oydu. Bir değişiklik yapmadı. Ama aynı gün atılan adımla özellikle likidite, KKM ve mevduat faizlerine yönelik, TL mevduat faizlerine yönelik atılan bazı adımlar piyasa daha büyük etki yarattı tabii ki faize kıyasla. Nasıl yaklaşıyorsunuz Merkez Bankası'nın kararına?
Merkez Bankası'nda zaten yani beklenti oydu. Hepimiz aynı şeyi bekliyorduk. Bence artık faizi arttıracak çok olağanüstü bir gelişme olması lazım. Muhtemelen yılın son çeyreğine kadar, yani belki de Kasım Aralık'a kadar, yani minimum faizleri bu seviyede tutacak. Ama ek önlemler alacak ki aldı. Yani birkaç tanesini sıralayacağım şimdi. Bandı kullanacak gerekirse biliyorsun artı 3 eksi 3 bandı var. Yani 50 olan faiz zaten 53'e çıkarabiliyor. Birkaç tane adım attı. Yani şimdi biliyorsun bol bir likidite oluştu piyasada son dönemlerde. Özellikle biliyorsun seçimden sonra Merkez Bankası bir 45-50 milyar dolar rezervini güçlendirdi. Tabii o dövizleri alınca karşında TL verdi ve TL bollaştı. Faizler de bir miktar mevduat faizlerinin düştüğünü gördük. Fonlama faizini bir miktar düşürdü. Şimdi biraz daha likidite adımları geliyor ki muhtemelen mevduat faizlerinde de biraz daha yükseliş göreceğiz bu likidite adımları devam ettikçe. Mesela kısa vadeli TL mevduat zorunlu karşılık oranı 8'den 12'ye, uzun vadeli de 0'dan %8'e çıkardı. Aslında bunlar hep sıkı para politikası, likidite adımları. İşte kısa vadede KKM'de zorunlu karşılık oranı 25'ten 33'e, uzun vadeli de %10'dan %22'ye yükseltti. Çok konuşulan başka yabancı para kredilerinde aylık %2 büyüme sınırı getirdi. Biliyorsun son dönemde TL faizi çok yüksek olduğu için daha çok, yani şirketler biliyorsun bireylere yasak, şirketler daha çok döviz kredisine yöneldi. Bu likidite adımları muhtemelen başka adımlarla da devam edecek diye düşünüyorum.
Peki şimdi mevduat faizinde biraz düşüş oldu biliyorsunuz. Sonra şimdi tabii bu likiditenin artışıyla birlikte düşüş oldu. Bu tabii Merkez Bankası çok istediği bir şey değil. O müdahale etti. Biraz önce biraz anlattınız zaten. Şimdi mevduat faizleri ciddi bir yatırım aracı, yatırım alternatifi artık tasarruf sahibi için, birikim sahibi için. Siz burada nasıl bir seyir beklersiniz? Yine bu civarlarda seyretmesini beklersiniz veya yukarı veya aşağı yönlü ciddi bir hareket bekliyor musunuz mevduat faizinde? Ve tabii bu arada borsaya bağlayacağız zaten.
Ya şöyle, yani mevduat faizlerinde bu likidite adımları dediğim gibi, yani bir şey bolsa biliyorsun değeri düşer. Yani işte azalırsa değeri artar. İşte bu likidite bol TL azalırsa muhtemelen onun fiyatı da artacaktır. Yani likidite adımlarına bağlı bir miktar mevduat faizleri yükselebilir gelecek dönemde. Onu beklerim. Borsaya dedin, tabii borsaya da önemli bir alternatif oldu artık mevduatlar. Bugünkü fiyatlamalara bakarsan işte 10.700, yani bir 13-14 binlere yani 13.000 üzerine çıkacak borsa ki hani mevduata bir alternatif olarak önüne geçsin. Öbür türlü zaten mevduat sonuçta garanti bir getiriden bahsediyoruz ki yıl sonuna kadar bu faizler kalacak gibi Semih. Yani ben Kasım Aralık'tan önce bir faiz indirimi zaten beklemiyorum. Olmaması da gerekiyor. Borsa konusunda da 3.33, 3.34 sent, 3.30 sent. Yani artık biliyorsun TL bazında bırakmaya, yani bakmaya bıraktık, yani bir anlamı yok. Çünkü TL bazında zaten devamlı rekor kırıyor. İşte 11.088'i gördük geçen hafta. Şu anda ben de seninle yayın yaparken işte öğlen saatlerinde çekiyoruz. Pazartesi 27 Mayıs bugün 10.700'lerdeyiz. Burada benim bugün çalıştığım bir şey var. Yani 3.50 gibi bir hedef var şu anda. En önemli hedef o. O da 11.250 civarında bir seviyeye denk geliyor borsa için. Zaten yaklaşmıştık 11.088'de. Muhtemelen 11.250, yani 3,5 senti borsa test edebilir. Üstünde kalırsak üstünde gitmeye devam eder. Aşağısı da artık 10.000, yani şu anda 10.700'lerdeyiz ama 10.000 artık çok önemli bir destek bundan sonrası için.
Murat Bey, şunu sormak istiyorum. %4,5 civarında, 4,5-5, 4 civarında mevduat faizi var aylık. Şimdi zaten ekonomide bir yavaşlama oldu. Hatta bundan sonra biraz daha ikinci, yani yaz sonrasına itibaren yavaşlamanın biraz hızlanacağı tahmin ediliyor. Çünkü faiz artıyor biliyorsunuz. Sıkı para politikasına geçtik. Tasarruf tedbiri de istenen ölçüde olması da yine bir etki yaratacaktı. Ekonomide de yavaşlama var. Bu faizle yarışması için, yani borsanın daha doğrusu faizle yarışması için yabancı girişim lazım. Yani çünkü %4-5'i düşündüğümüzde yıl sonuna kadar dediğiniz faizin çok düşmesini beklemiyorum dediğiniz yıl sonuna kadar. Yani bu da işte 7-8 aylık bir süreç var. Oradaki oranı borsaya uyguladığımızda 14-15 bin liraya geçmesi lazım. Genelde 12 bin, 12.500, 13 bin seviyesinde yıl sonu tahminlerini ben görüyorum hep borsa için. Yani burada nasıl bir yatırımcı hesap yapmalı?
Yani şöyle bir hesap yapmalı. Dediğin gibi 13.000 üstünde, yani borsanın endeks bazında çok böyle yatırım iştahı yüksek olması için yani borsada en az 15.000 ve üstünü hedeflemek lazım. Öbür türlü zaten faizi alabiliyorsun. Ben bunu uzun zamandır söylüyorum, yani yabancı katılımı olmadan ciddi bir şekilde borsanın oralara gelmesi çok zor. Bir yerde tıkanacaktır. Yani ilk seviyeye verdik zaten işte 11.250, ondan sonra işte 3.70, 3.75 sent biraz daha yukarıya gider. İşte 12.000, 12.500 ama oralarda tıkanırız. Yani bir yabancı katılım mutlaka gerekiyor. Endeks bazında da yatırımcılarımız şey beklemesin. Ben endeks bazında çok faizin üstüne gidecek bir şey görmüyorum. Çok ciddi bir yabancı katılımı gerekiyor. Ama hisse bazında da mutlaka şey olacaktır. Önemli faizin üstüne getiren hisse senetleri mutlaka olacaktır. Ekonomi yılın ikinci yarısında da yavaşlayacak. Şeyle bağlantı kurayım. Biliyorsun büyüme açıklanacak Cuma günü. Ya beklenti 5.4 gibi benim gördüğüm ilk çeyrek için. Geçen sene işte son çeyrek 4 açıklanmıştı. Toplam yılda 4,5 büyümüştük. Yani ikinci çeyrek fena gelmeyebilir ama yılın ikinci yarısında da bir ekonomide yavaşlama göreceğiz. Onu söyleyeyim. Net o yavaş yavaş hissedilmeye başlanacak. Bu da tabii ki hisse senetlerinde biraz daha etkileyebilecek ikinci, üçüncü çeyrekten itibaren özellikle. Ama işte son çeyrek enflasyon şeyler adımları iyi giderse son çeyreğin sonunda ya da gelecek senenin başına faiz indirimleriyle tekrar da alternatif getiri düştükçe borsa daha cazip bir yere gelebilecek.
Burada enflasyon demişken Mahfi Bey, Mahfi Eğilmez de bir yazı yazmış. Açıklanan enflasyon verilerinin çok da doğru olmadığını ve gerçek enflasyonu bilmezsek ücretler ve fiyatta kira doğru belirlenemez diye bir yine uyarıda bulunmuş. Bunu da hatırlatmış olalım. Yani hep enflasyon işte hedefinin üstünde mi kalacak, altta mı kalacak, faiz ona göre belirleniyor, birçok fiyat ona göre belirleniyor zaten. Neredeyse her fiyat enflasyona göre belirleniyor. O konuda da bir yine dikkat çekici bir yazı yazmış. Okumayan herkesi.
Mahfi hocamıza da selamlar. Gerçekten çok üretken, çok güzel paylaşımları ve yazıları var. Şunu söyleyeyim. Gömleğinin ilk düğmesini yanlış iliklediğin an diğerlerini doğru ilikleyemezsin. Yani sen enflasyonu başta, TÜİK'in açıkladığı enflasyon yanlışsa artık diğerlerini doğru fiyatlama olmasının imkanı yoktur Semih. Onun için çok doğru tespitler.
Evet.
Zaten biliyorsun Koç Üniversitesi'nin işte Konday'la biliyorsun o %90 falan önemli bir rakam orada çıkan. Fiyatlara baktığın zaman ya evet kendi sepetine göre bakabilirsin ama ya toplam fiyatlarına baktığın zaman enflasyon TÜİK'in açıkladığı enflasyon çok üstünde. Onun için maalesef onu da söyleyeyim. Yani yılın ikinci yarısında ekonominin yavaşlayacağını gelecek haftalarda konuşuruz. Aynı zamanda satın alma gücünde maalesef azalacağını düşünüyorum. Yani fiyatlar arttıkça gelirler o fiyatlara yetişmeyecek. O da satın alma gücünde azalmalar olacak. Daha da hissedilecek aslında yaşananlar.
Esasında Murat Bey şöyle bir şey oluyor. Yani biz bir sürü şey, yani biz derken ekonomi yönetimi bir sürü şey için çabalıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Ama dediğiniz gibi işte ya ilk düğme yanlış ilk gelseniz esasında boşa bir çabalama durumu da olmaz diye umuyoruz. Yani tüm eksik de olsa bir çaba var. Bu çabanın da en azından belirli sonuçlar olması için doğru hesaplanması lazım tabii ki rakamların.
Ya tabii. Ciddi bir çaba var yani ama yani Sayın Şimşek ve ekibinin işi çok zor yani. Öyle bir şeyin içine geldiler ki hep söylerim. Sayın Şimşek ne zaman ayrılmıştı? 2018'de mi ayrılmıştı? Sayın Şimşek ayrıldığında bütçe açığı 1,5 civarındaydı 2018'de. Bugün %5,5-6'lardayız. Cari açık %2-3'lerdeydi işte.
Ki yani evet, ki Merkez Bankası.
Evet, %5-6. Merkez Bankası, bu kadar değişen Merkez Bankası yoktu. Daha bağımsızdı Merkez Bankası. Öyle bir durum var. Kurumlar daha bağımsızdı. Mehmet Şimşek 2018'de ayrıldığında KKM gibi bir ürün de yoktu. Enflasyon ayrıldığında 2018'de enflasyon %15 civarındaydı. Bugün geldiği nokta %70. Yani ayrıldı.
Şu an %15'e indirsek Murat Bey bayram yaparız. <laughs> Enflasyonu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bizim gibi geçen gün eğitimde de paylaştım. Şimdi bizim gibi ülkelerde, yani gelişmiş ülkelerde biliyorsun enflasyon %2-3'lerde hedefleniyor. Zaten işte Fed, Avrupa Merkez Bankası.
Evet.
Bizim yani gelişmekte olan ülkelerde bu aslında 5-6. Yani 5-6'yı buldun mu iyi deniliyor. Ya Türkiye, ben sana söyleyeyim, tek haneli çok büyük bir başarı. Hani bizim 5-6 değil de hani 8-9'lara tek haneliye indirsek zaten bizim için yeterli olacaktır ama çok daha uzun yolumuz var maalesef.
Çok daha çok. Şimdi gelenek yine bir sorayım size. Döviz ne durumda?
Vallahi çok kısa 3 saniye bir şey olmaz. <laughs> Devam.
Ne?
Söyleyecek bir şey yok dövizde. Yani yaz sonrasına kadar çok fazla dövizi konuşacak bir durum olacak gibi gözükmüyor açıkçası. Yani 50 milyar dolar geldi. Biraz daha şeye gelecek. Carry trade'e gelecekler. Dövizini bozup daha yüksek TL getirirse. Bu bir süre daha devam edecek. Bunun sonu nasıl dersen onu gelecek haftalarda <laughs> konuşuruz. Şimdilik çok fazla şey yapmak istemiyorum. Korkutmak istemiyorum. Çünkü bunun yani carry trade sonrası bu sıcak paranın devamı gelmesi lazım. O da uzun vadeli yatırım, yapısal reformlar, işte başta yargı bağımsız. Yani bir sürü şeyin olması lazım. Ya onlar gelmezse dediğim gibi o carry trade'in sonu şöyle oluyor. Gelecek haftalarda konuşuruz. Yani çıkmaya başladığın an, yabancılar çıkmaya başladığın an o zaman başka şeyler olabiliyor. Onun için ona zaman var.
Yani ben şunu sorayım tabii, dediğiniz gibi gelecek bölümde konuşuruz, daha şu andan bir şey söylemiyorum ama biz dövizi doğru tekrar konuşmaya başlayacak mıyız? Yani şimdi biz hani gündemimizin 4.
Başlayacağız.
5. maddesine indi ya. Hatta yani adetten diye konuşuyoruz.
Başlayacağız.
Ama tekrar gündemin 1.
Evet.
maddesine oturacak mı?
Son çeyrekte oturma, yani biraz daha fazla konuşacağımızı söyleyebilirim sana.
Yani altını istiyorsanız çok kısa bir değerlendirelim. Ondan sonra bu haftanın öne çıkan başlıklara programımızın sonuna gelelim.
Evet. Altında dediğim gibi sabah baktığında bugün biraz daha yükseliş tarafındaydı. Oradaki artık bundan sonraki Ana hedef 2500, 2450'yi gördü zaten. Ondan sonra da muhtemelen yani yıl sonu herhalde 2600-2700'den aşağı kapatmaz diye düşünüyorum. Hele Fed faiz indirimlerine başlarsa o beklentiyle. Bir de tabii orada Çin önemli. Onu da ekleyeyim. Yani Çin'in rezerv biriktiriyor şu anda. Altın rezerv biriktirdiğini okuyoruz, görüyoruz. Altın rezervi daha düşük Çin'in diğerlerine göre. Yani işte ortalama %10'sa ülkelerin, Çin'in daha %3-3,5'larda o rezervi arttırması altın fiyatlarını bir şekilde arttırabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Peki bu hafta öne çıkan başlıkları bu hafta Cuma'ya kadar bekleyeceğiz. Cuma'da oldukça yoğun bir data akışı var, veri akışı var. Bu hafta neyi takip ediyorsunuz onu sorayım size.
Sakin bir hafta. Ya Cuma günü pay vadelilerin hisse senetlerinin opsiyonları, vadeli işlemler kontratı eriyor. Hisse senetlerinin ama kontrat devam ediyor. Yok 30 kontrat Haziran sonunda. Orada bir şey olabilir. Niye bunu söylüyorum? Bir hareketlilik olabilir piyasalarda. Artı eksi bir volatilite artışı olabilir. Bazı hisse senetlerde özellikle. Benim gördüğüm yani ana 3 tane veri var. Avrupa'da enflasyon var. O bekleniyor. TÜFE önemli. Şey için en azından işte 2.4 civarında bekleniyor. Haziran'da biliyorsun şey bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası faiz indirimi bekleniyor. ABD'de de kişisel tüketim harcamaları var. PCE endeksi. O da 2.7 bekleniyor. Şimdi Şubat'tan Mart'a 2.5'ten 2.7'ye yükselmişti. Bence o veri de önemli Fed'in faiz indirimi konusunda. Bizim tarafta da biraz önce söyledim büyüme bekleniyor. İşte 5.4 civarında. Yani birinci ve ikinci çeyrek iyi gibi gözüküyor. Yılın ikinci yarısında biraz daha soru işaretleri var.
Çok teşekkür ederiz Murat Bey. Çok sağ olun. Bu haftayı da bu programı da bitirdik. Haftayı sizinle açtık her hafta olduğu gibi. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim. Herkese güzel haftalar dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz de size diyoruz. Görüşmek üzere.